İnsanlar arasında olan bir savaşı anlatıyor. Ama Harpiler burada ne? Harpi aslında mitolojide bir karakter, mitolojik bir karakter. O yüzden bunu araştırmanızı öneriyorum. Bunu ben söylemeyeceğim. Biraz merak edin ve gidin araştırın. Bir ikincisi, kitabımıza gelelim. Kitabımız nasıl başlıyor? Aslında kitabımız ilk başta geçmişte bir kutsanma törenini biz okuyoruz kitapta. Birkaç sayfadan oluşan bir flashback gibi geçmişe dönük bir olay. Bir kutsanma gerçekleşiyor arkadaşlar. Sonra biz günümüze dönüyoruz. Peki günümüzde ne oluyor? Rosa Dorea kim? Rosa Dorea aslında bir kehanet çocuğu. Bu yaşanılan bölgede aslında daha öncesinde Harpiler ve insanlar arasında bir savaş çıkmış. Harpiler bu bölgeden sürülmüş. Bu bölgede Nellis Tepesi adında bir bölge. Burası çorak kalmış. Böyle işte kupkuru, cansız bir yer olarak kala kalmış ve kimseyi buraya yaklaştırmıyorlar arkadaşlar. İşte hiç kimsenin girişi vesairesi yasak buraya. Hiç kimse şey olmayacak, giremeyecek vesaire diye. Ve aynı zamanda buradaki yönetim, bu